Aşağıda verilen deyimleri anlamları ile eşleştiriniz diyor. Bakalım. Başka şeyler düşünmek. Buradan buraya gideceğim. Başka şeyler düşünmek. Göz yummak değil. Ağzından bal damlamak değil. Boğazı kurumak değil. Bu değil. Aklı başka yerde olmak. Ha işte buydu değil mi? 5 numara buraya. Çok sevinmek. Etekleri zil çalmak. 4 numara. Bunu duymuşsunuzdur. Kusurları görmezden gelmek. Göz yummak değil mi? Bunu da duymuşsunuzdur. Aslında hepsini duymuşsunuzdur. Ben niye ayırıyorum ki bu şekilde? Çok susamak. Boğazı kurumak. 3 numara. Çok tatlı konuşmak. Ağzından bal damlamak. Çok güzel konuşmak manasında. 2 numara. Böylece eşleştirdik. Kardeşim dün İzmir'den nokta nokta cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisini yazamayız? Kardeşim dün İzmir'den geldi. Uydu mu? Evet, uyuyor. Kardeşim dün İzmir'den yola çıktı. Oldu. Kardeşim dün İzmir'den telefon etti. Bu da oldu. Kardeşim dün İzmir'den para gönderecek. Şimdi para gönderdi deseydi olurdu. Gönderecek, daha göndermemiş. Gelecek zamandan bahsediyor. Ama burada da dün diyor. Geçmiş zaman var. Bir geçmiş zaman anlamı var burada. Dün diyor. Bir de burada gelecek zaman. Yani birbirine uymuyor. Kardeşim dün İzmir'den para gönderecek. Biraz saçma oluyor. Yani C şıkkı buraya gelmez.